Tavada ekmek tarifimiz için önce sıvı malzemeyi koyuyoruz. Bir su bardağından bir parmak eksik suyumuz var. Yaş maya kullanıyorum ama dilerseniz kuru maya da kullanabilirsiniz. Yaş mayanın bir bölü üçünü koyuyorum. Bu arada suyumuzun ısısı çok çok önemli. Su elimizi yakmayacak ısıda olmalı ama soğuk değil. Ilık, elimizi yakmayacak sıcaklık maya için en doğru ortam. Şöyle karıştırıyoruz. Şeker koyduk. Bir tatlı kaşığı kadar. iki üç yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum. Ve unu azar azar ilave etmeye başlayacağım. Çok kolay bir ekmek tarifi. Fırın gerektirmiyor. Özellikle şu günlerde hem de çok çok pratik. Bazı püf noktaları var. Onlara gerçekten dikkat etmeniz lazım. İçinin çiğ kalmaması için. Onlara dikkat ettiğinizde de harika bir ekmeğiniz oluyor. Çok sert olmayan, yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Unu azar azar ilave ediyorum. Son un ilavesine yaklaştığımızda, yani böyle toparlandığında tuz ekliyorum. Söylediğim gibi suyun sıcaklığına dikkat ederseniz, iyi yoğurursanız yapamama şansınız yok. İlk defa yapanlar bile çok rahatlıkla hazırlayabilirler. Şöyle şimdi elimi temizleyeceğim hamurdan. Son şeklini verip mayalamaya bırakacağım. Bakın hamur temizlendi. Ben de elimi temizledim. Şimdi son toparlamaları yapacağız. Bir su bardağından bir parmak unum, az suyumuz vardı. Şöyle bir bardağım var benim, ölçü bardağım. Bu full doluydu. Yani iki su bardağını böyle tepeleme doldurduğunuzu düşünün. Ama yavaş yavaş ilave ederek öyle yoğurun. Aksi takdirde e, bardağınızı tam ayarlayamayabilirsiniz. Sıvısı az olursa un fazla gelebilir. Onun için yavaş yavaş benim söylediğim kıvama gelene kadar un ekleyip yoğurun. En kolayı budur. Şimdi bakın gayet güzel toparlandı. Bütün unu harcadım aslında. Şu son şu kalanını da şöyle elime döktüm. Son bir yoğuruyorum. Biraz ele yapışmanız, yapışması normal. Hafif ele yapışıyor, görüyor musunuz yumuşaklığını? Bu yumuşaklık, ideal yumuşaklık. Şimdi üzerine isterseniz streçle kapatın, isterseniz benimki gibi bir kapakla kapatıyoruz. Yaklaşık oda sıcaklığında kırk kırk beş dakika bekletiyoruz. Böyle hamurumuz iki katına çıktığında anlayacağız zaten, ben size göstereceğim. kırk dakikanın sonunda ekmek hamurumuz iki üç katına hatta çıkmış. Çok çok güzel olmuş. Şimdi hafif havasını alacağım. Ama elime yapışmaması için bir miktar zeytinyağı sürüyorum. Hamuruma da gelmesi önemli değil. Şöyle şöyle havasını alıyorum.
Elinize yapışabilir. Şimdi şöyle elime aldım. Harika bir hamur oldu. Şimdi tavanın içine koyacağız bunu. Şöyle kenara alayım bunu. Tavamı getireyim. Şöyle birazcık zeytinyağı damlatıyorum tavama. Elimi kullanıyorum çünkü hamuru da zaten yaydıracağım. Hem de elim zaten yağlanmış olmasını istiyorum. Her tarafına gelecek şekilde yayıyorum yağı. Şöyle kenarlarına da. Yapışmaz bir tava olması çok çok önemli. O yüzden böyle çelik tavaları değil, bu tip tavaları kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi hamurumu alıyorum. Bakın harika bir hamurum var. Ve elimle yaydırıyorum tavanın içine. Dışarıda açıp öyle de koyabilirsiniz ama ben böyle tavanın içinde yapmayı daha uygun buluyorum. Bakın o kadar güzel mayalanmış ki küçük küçük baloncukları görüyorsunuz. Şimdi bir de tava mayalaması yapacağız. Şimdi tamam. İnanılmaz kolay bir tarif. Ee, şimdi bunun kapağını kapatacağım. Bir on on beş dakikada oda sıcaklığında bu şekilde bekleteceğim. Şöyle kapattım. on beş dakika oda sıcaklığında mayalanacak. Tava mayalamamız da olmuş. Gördüğünüz gibi gayet güzel baloncuklar çıkmış. Böyle birazcık daha hamurun hacmi yükselmiş. Şimdi asıl önemli kısma geldi. Bunu nasıl pişireceğiz? Biz şöyle elektrikli ocak kullanıyoruz. Bu tavanın her tarafını eşit şekilde pişirmesini sağlıyor. Bunun en küçük ayarında, en kısık ayarında pişiriyoruz. Burası çok önemli. İkincisi, kapak kapatıyoruz üzerine. Çok yavaş yavaş kısık ateşte pişecek. Eğer hızlı pişirirseniz içi mutlaka çiğ kalır, onu istemiyoruz. Eğer böyle ocağınızda elektrikli ocak yoksa ya da ayarlanabilir değilse o zaman size küçük bir tavsiyem var. O da şu folyolardan şöyle bir parça alın. Dörde katlayın. Tavayla o orta ocağınızın üzerine, orta ocağı yaktıktan sonra kısa getirin. Üzerine koyun ve tavayı bunun üzerine koyun. Bu sayede tavanın diğer tarafları da buranın ısısıyla ısınacaktır ve daha eşit miktarda pişmesini sağlayacak. Şimdi biz bunu ayarlıyoruz kısa, en kısıkta, çok önemli ve pişmeye bırakıyoruz. Kısık ateşte ekmeğim bayağı güzel kabardı gördüğünüz gibi. Şimdi daha tam altı kızarmadı, onu tahmin ediyorum. Yandan birazcık baktım. Şöyle düz bir e, tabak ya da kapak, benim e, kapağım gibi olacak. Ters çevireceğiz çünkü. Şöyle tutacağız. Şöyle ters çevireceğim. Bakın gayet güzel. Hiç yağlamayacağım tekrar. Yavaşça indireceğim.
Evet, şimdi bir de birazcık da bu yüzüyle pişecek. Harika olmuş. Şu kapağımı kapatayım. Hava almadan yine kısık ateşte aynı şekilde pişecek. Sonra o kısmı piştikten sonra böyle kızarmaya başlayacak. Bir ters yüz daha yapacağım. Çünkü buranın da böyle nar gibi kızarmasını istiyorum. Sonrasında da servise geçeceğiz. Şimdi birazcık daha pişsin. Tekrar ters yüz yapacağız. Ekmeğimi iki defa ters yüz yaptım. Size az önce anlattığım gibi. Pişti şu anda. Şöyle hatta böyle kapağımla göstereyim. Öyle kabarmış ki bakın böyle delikler oluşmuş. Size içini de göstermek istiyorum. Nasıl piştiğini görmeniz için. Şöyle ekmeğimi bir tahtaya aldım, kesme tahtasına. Tabi birazcık soğuduktan sonra keserseniz o hamur kalma ihtimali minimuma inmiş olur. Ben şu anda böyle bir beş on dakika sonra ilk sıcaklığı gittikten sonra kesiyorum. Şöyle içinde göstereyim, bakın gözeneklerine. Enfes bir ekmek oldu. Yumuşacık. Çok çok güzel bir ekmek. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.